Ne oldu?
Hiç. Güzele bakmak sevaptır ya. Sevap işliyorum. Çok güzelsiniz.
Yani güzele bakmak değil, güzel bakmak sevaptır. Ama teşekkür ederim yine de. Hani birbirimizi tanıyacaktık.
Doğru. Bir an güzelliğiniz aklımı başımdan aldı da. Neler yapıyorsunuz yani hayatta?
Çalışıyorum ben.
Bu kadar mı?
Yani başka bir şeye vakit kalmıyor ki. İktisat son sınıftayım. Aynı zamanda bir şirkette yarı zamanlı da çalışıyorum.
Süper.
Siz?
Ben de ressam olmak için çabalıyorum diyelim.
Aa, gerçekten mi? Ay, ressam mı? İnanmıyorum. Yani benim hiç ressam tanıdığım olmadı da. Yani çok şanslısınız. Hadi devam etsene.
Tamam hadi bu anımıza geri dönelim. 8. yılımız kutlu olsun.
Kutlu olsun. Ama bırakma bu oyunu. En güzel yerindeyiz hadi.
Hadi iyi bakalım. İsterseniz sizin resminizi de çizebilirim. Yani ben bunu çok isterim.
Gerçekten mi?
Evet, çok sevinirim.
Hayatım. Elin iyileşecek. Sen de bebeğimle benim resmimi çizeceksin. Lütfen inan bana. Bak. İnandığın gibi yaşamazsan yaşamadığın gibi inanmaya başlarsın. O zaman da elin iyileşmez.
Hadi bu anı ölümsüzleştirelim. Yani ilk günden de fotoğrafımız vardı. O yüzden gelenek olsun. Bu ne? Ah be anacığım.
Ne oldu hayatım?
Hayatım demişken. Bu da benim hayatıma. Sen, ben, bebeğimiz. Hayatımdaki en kıymetli şeyler.
Kemal inanmıyorum, çok güzel.
Güzel günlerde kullan.
Aslında sana bunu dün verecektim ama işte.
Ben çok özür dilerim. Yani ben senin bir yemek hazırladığını bile bilmiyordum.
Ben sana sesli mesaj bırakmıştım.
Şirket olarak benzer bütün işlerin dökümlerini istiyoruz. Toplantı odasında da birkaç tane var.
Tabii, onları da hallederim. Ha, Seda. Beni işte yıldıramazsın biliyorsun değil mi? Tabii ya. Seda. Mesajı da o sildi.
Seda mı? Nil, ne oluyor? Bu kadın seni niye hala arıyor?
Anlatacağım her şeyi aşkım sana.